En acılı ev turu. Enes Batur ve kendi müzisyen.
Ya ne anlatıyorsun?
Bayağı iyiymiş bu video. Öyle dediniz, izleyelim.
Ya ne anlatıyorsun?
Ama aşağı iniyorum bu sefer.
Arkadan şey yapıyorlar. Sakın kusmasın.
Ha.
Çıplak oluyorum genelde sabah uyandığımda.
İyiyim değil mi böyle burada?
Çıplak mı oluyorsun?
Bir şey oturdu. Neredeyiz?
Bu acı başka acı.
Sen Islak mendil
Oğlum verdiği acı normal bir acı değil ki ya. Bilmem ne acısı anasını satayım.
getirin bu çocuğa.
Bu ne ya?
Yandım oğlum ya.
Oo.
Herkese merhaba, ben Orkun. Acılı Ev Turu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz.
Oha.
Bu Acılı Ev Turu All Star bölümümüz. İnanılmaz güzel, inanılmaz tatlı konuklarımız var. Enes Batur Acı
Ben bu acıyı yemem bu arada. Sıçamam yani daha doğrusu. Büyük ihtimal hastaneden falan toplarlar beni.
yedireceğiz ve kendine müzisyen Kemal'e acı yedireceğiz.
İmkansız.
Tabii ki evde kim varsa bütün halka yediriyoruz biz gitmişken. Ve bir sürprizim var. İnanılmaz bir acıyla karşınızdayım. Bu acılar Orkun'un acıları olarak ileride online satış olarak sunulacak. Artık kendi acı markamızı çıkartıyoruz. Bu acı da onun ilk numunelerinden. Bunu yapan arkadaş yaklaşık böyle 1000 tane biberi, farklı çeşit acı biberi kaynattı ve içinde hiçbir kimyasal madde, hiçbir zararlı madde yok.
Adam ciddi ciddi acı çıkartıyor. Orkun'un acıları diye.
Saf acı ama bizim önceki Eminönü acımızdan kaç kattır? 10 kat acıdır. Henüz Scoville değerini ölçmedik. Onu da yakında ölçüp sizle paylaşacağız. Neredeyiz? Ev tanıdık geliyordur zaten. Gel Enes'e giriyoruz.
Ne kadar acı yersen ye yanması acı yemenin alakası yok. Neyle alakalı? Arkadaşlar ben acı yedikten sonra sıçamıyorum. Öyle bir şey yok. Ben bu açıklıyorum ya size, özel olarak söyleyeyim yani. Yani bu aramızda kalsın bu arada.
Tatlı tatlı yemenin acı acı.
Ne?
Tatlı tatlı yemenin acı acı diye.
Bilmem de benim midem çok kötü oluyor bu arada. Acıyı çok seviyorum. Yiyorum ama hep bir sıkıntı. Hep bir o tuvalete gittiğimde bir sıkıntı. Bir saat fight sürüyor. 2 saat falan. Bayağı aramızda ama. Hastanelik falan olurum. Content çıkar.
Allah'ım inşallah birine bir şey olmasın, amin. Bu da şey acı videosu duası. Ama bak içinde kimyasal madde olmadığına yemin edebilirim biz yaptığımız için. <laughs> Ha Enes yok mu o zaman? Tamam.
Enes taşındı arkadaşlar.
Peki görüşürüz o zaman.
Hep geliyorsunuz her gün buraya, yok olmaz.
<laughs> Olsun, sizi bulduk size.
Hayır.
Gel buraya. <laughs> Ona nasıl gitti lan?
Ben seninle niye konuşmuyorum? Bu videoyu çekme diye.
Kılık nasıl değişti oğlum bir saniyede? Kapı açılıp kapandı, gözlükle şeye gitti.
3 yıldır. 3 yıldır konuşmuyoruz bu videoyu çekme diye, git. Sen yedin mi bunu?
Kanka yedim, çok kötü söylüyorum önceden.
Kim yedi en son?
En son Can'la Mert yedi.
Nasıldı?
İyi olduğunu iddia eden yok. Tamam. Dudağında falan kalmasın.
Kaldı.
Yala onu, yala onu kalmasın.
Uy.
Nasılsın?
Ya hayır ya.
Ev turu, evet.
<laughs>
<laughs> Yüzüne de söyledim, videoda da söylemek istiyorum.
Nasıl siktir.
Keşke daha önce barışsaymışız. Çok büyük hayvanlık etmişiz. Ben özlemişim seni çünkü. Bu ara gerçekten her gün birlikte takılıyoruz.
Enes'e basılır ya bu arada.
İyi misin?
Ya ne anlatıyorsun? <laughs>
<laughs> Kafa gitti.
Acı yok bende. Ben Adanalı olabilirim ama bende acı skill'leri yüklenmedi.
Kütüğünde yazıyor oğlum, acı yazıyor.
Oğlum gözü falan gitti çocuğun.
Of. Nasıl?
Oha.
Kanka gerçekten çok az verdim. Bence sen evi gezdirirsin bize şu halde.
Şimdi benim olayım burada acı çekerken evi gezdirmek mi?
Evet, evi anlatman lazım bize.
Of.
Arkadan şey yapıyorlar. Sakın kusmasın. Ne yapacağım?
Bütün genzin çok kötü oluyor.
Ölmeye mi çalışayım?
Hayır,
Hangi Discord'da çık?
Ne?
Discord'da çık.
Benim Discord.
kusarsan daha kötü oluyor.
Müstakbel, mütevazı evime hoş geldiniz.
Bir şey diyeceğim, bu ev mütevazi bir ev değil.
Basacağım basacağım.
Kendimi şımartmak istedim. 21 yaşın, 20, 22 yaşında çıktım buraya.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Dedim ki bu kadar ünlüyüz, bir şeylere sahibiz.
İyi yapmışsın.
Harcayalım bari, ne yapalım?
Hayır, benim anlamadım. Ben bu eve girdiğimde her zaman kendime aynı soruyu soruyorum. Yani yakın tutarlar kazanıyoruz muhtemelen. Hayat şartlarımız çok farklı. <laughs> Niye böyle oğlum? Benim arabam yok.
Arkadaşlar ben harcıyorum. Orkun geleceğe yatırım yapıyor. Bir gün ben batarsam Orkun'a gideceğim.
Bitcoin'e yatırdım parayı.
Orkun dövmeleri güzelmiş bu arada ha.
Burası evimin giriş kısmı. Burada tahta var. Burada gelecekteki fikirlerimi falan yazıyorum.
Tebeşirli tahtı mı bu?
Burada hayallerimi falan yazıyorum ama boş.
Bakarız.
Bittim, kurudum.
Hayalin yok. Adam felaket hale geldi.
Bu arada ben evi Sims'ten yaptım.
Nasıl ya?
Fotoğraflarını bulursam sana evin Sims'teki halini atacağım.
Çok mu?
Burası sinema bölümü. Gece burada takılıyoruz. İşte bu doğum günü hediyem, birisi vermiş.
Şu ne?
Ha, ben Enes'ten bastığımda şeyi de alacaktım değil mi?
Kıyafet hakkında.
Kıyafeti alacaktım ben o. O var ya bir 10-15 bin TL'si var onun ha. Bak beleşten. Mükemmel olur onu almak. Ben
Bir
İşte böyle.
söyleyeyim.
yerini mi sokuyorsun buna?
<laughs> Hayır, buna mısır sokuyorsun ya da içecek sokuyorsun.
Ha, güzelmiş.
Netflix.
O nasıl bir sistem lan?
İstersek PlayStation oynarız da burada PlayStation 4 var.
Oğlum PlayStation tozlanmış, ne kaç yıldır oynanmadıysa.
Dikkat et kanka, buna değdiğin an yere düşüyor.
<laughs> Bu bir tuzak mı oğlum?
Ben bunu aldım, arkadaşıma story çekiyordum. Teşekkür storiesi, kırdım.
Nasıl tamir ettin sonra? Ha şuradan şey yapıştırmış, Japonlanmış bak burada.
Evet.
Bunu böyle koymuş eve, biri gelsin de çarpsın da parasını alayım diye, güzel taktik.
Oha.
Benim ağzımda bir acı var sürekli dağılan ama ben çok çok bana vermedin, teşekkür ederim, yoksa dayanamazdım.
Normal normal. Evet az verdim sana bilerek ama devam etmek istersen 6 milyona geçebiliriz. Bu şimdi başlangıç acımızdı.
Ben devam etmek istemiyorum. <laughs> Evde şöyle heykeller görebilirsiniz, korkmayın.
<laughs>
Bu benim Biliyorum şarkımdan kendimi ölümsüzleştirdiğim bir heykelim. <laughs> Egoistlik.
Olsun kanka, güzel duruyor bence. <laughs> Şu koltukların şöyle ne deniyor buna? Varaklı koltuk mu ne deniyor buna?
Gömmeli bilmiyorum. Evde çok fazla köşe var. Mesela ben buraya ilk defa oturuyorum.
<laughs>
Ama güzel bir fotoğraf çekilebilir bak şuradan bak, tabloya falan bak.
Tam zengin problems.
Evet, tabloyu çok beğendim bu arada.
Sam.
Mesela bu balkonu görmüş müydün sen, burada balkon olduğunu biliyor musun?
Burada balkon var ama kullanılmıyor. Gel gezelim.
Evin yarısı atıl duruyor ya.
Ev çok gereksiz. Tarlam var.
Bakayım yaşayan bitki var mı diye bakıyorum da.
Hepsi yaşıyor oğlum, nasıl?
Şu birazcık gariban o. Bir Yasemin mi bu?
Soğan var, domates var. Lan topladık.
Hani soğan da yok, domates de yok. Yılda bir tane veriyor zaten değil mi?
Oğlum yatırım yapıyorum geleceğe. Burası da evimizin manzarası.
Manzaraya baksana.
Ha bu Yasemin ağacı. Bu güzel kokuyordu. <laughs> Gel aşağı in. Önce yukarı mı çıkalım? Şimdi bak sen geçti, dayandın buna. Bence güzel de atlattın. Şimdi level
Evin içinde asansörü falan var ya bunun.
2'miz var.
6 milyon.
6 milyon.
Tamam sen de o zaman.
Bu bir de YouTuber'lar
Ben o kadar çok
Hayır.
ayar oluyorum bu YouTuber'lara. Ne? Yok abi Aykut'u alacağım. Bir de bu YouTuber'lara ayar oluyorum. Yok biz kazanmıyoruz abi falan diyorlar. Biz işte 3-5 kazanıyoruz bir şey de.
yedim ki.
Hayır hayır ya.
Ya boşa falan diyorsunuz da adam burada bir sürü content çekti yani.
Bu evi aslında bir content house olarak kullandı. İşte bütün <laughs> arkadaşlarını falan çağırıp orada tekrar içerikler falan çekebiliyor. Ya bunu gidip bir apartmanın bir binasında, bir rezidansta ya da ne bileyim öyle bir yerde yapamaz. Çok fazla olay çıkar. Baya baya insan gelip gidiyor evine. Sürekli işte videolar, videolar, vlogging, blogging falan fistan bula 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 bula. Bir de zaten adam Enes benim kafada olan birisi ya. Yani harcamayı seviyor, öyle tutma falan şey yok. Harcamayı seviyor, kazanıyor, harcıyor yani. Anladın?
Mert yesin Mert.
<laughs> Tamam, Mert yesin, o da olur.
Burası yemek bölümümüz.
Hiç yemek yediniz mi burada?
Yedik yedik, burada ailecek toplanma yapacağız akşamları.
Çantanın içindedir belki.
Yapacağız mı? Yedik mi?
Yaptık, bir daha yapacağız.
Bilmiyorum. Boş ver.
Bir kere mi yapıldı?
Bir kere yapıldı.
Ha?
Orta göze koyuyorsun.
Hayır. Açık göze koyuyorum. Belki mutfakta bir baksana mutfağa falan, bilmiyorum.
<laughs> İkinci yapılacak.
Mesela şu koltuğa kimse oturmadı
Enes'in evde niye gizlice kaldım content çekim arkadaşlar? Ne gerek var? Allah Allah. C4 Şeytan teşekkür ederim abone olduğun için. Sağ olasın.
değil mi?
Hayır, ben burada yattım 2 yıl. Ben İstanbul'a geldiğimde 1+1'de yaşıyordum. Bir yıl bunda yattım.
Bu koltuk buraya geldikten sonra hiç yatıldı mı?
Yatıldı.
Ha iyi o zaman.
Misafir bir yat çok rahat.
Ana güzelmiş lan.
<laughs> Ben genelde böyle tek depresyona girdiğimde falan burada yatıyorum. Kokusu nasıl? Ben kokuyor olabilirim ya. Bir Mert kokuyor da olabilir.
Niye kokluyoruz koltuğu? Acıyla nasıl aran?
Acıyla çok iyi.
Valla. Korona yedin mi? Korona oldun mu?
Oldu.
Korona yedin mi? <laughs> Korona olmadın.
Aynı evde karantina.
Tamam.
Arkadaşlar ya. Of, acıyor.
Abi acı için bir ekip var şu an. Çok korkunç yani.
Ama bu acı sıvı da değil. Katı bir şey yiyorsun.
Bu katı. Bu değişik bir kafası var. Bu hemen gelmiyor kafası. 2-3 dakika. Buna emcükle abi. Heh. Bu şimdi 2-3 dakika. Yut yut. Enes denemek ister misin sen de? Bak çok acı değil.
Biraz da ona göre, onun tepkisine göre.
Çok acı değil. 2-3 dakika sonra gelecek onun tepkisi.
Gözlerim de yaşar.
Mert Ponçik oğlum.
Ben senin tepkine göre yapacağım birazdan.
Nereden anlasın lan bunu?
Kanka bence yapmamalı.
Artıyor değil mi? Gitgide artıyor.
Vallahi gözlerime baksan 10 saniyede neler oldu gözüm.
Gel sen de bize gel. <laughs>
Evimizin 4 katı bulunuyor.
Biz şu an kaçıncı kattan girdik, kaça çıktık, kaç?
Gerek yok abi, boş ver, boş ver.
Sanki birisi dudaklarımı ısırmış böyle.
Ben ısırmadım.
Düşmeden çıkmış gibiyim.
Ben ısırmadım.
Eve taşınırken böyle bir sürü tablo aldım.
Oğlum çok sıkıntı ya.
Alakasız. Hepsini de bir yerlere koydum.
Ben imkansız bu content çekemem bu arada.
<laughs> Olsun kanka, duvarlar boş kalmamış. Bir hal mi geldi sana?
<laughs> Yerler.
Baksana adam kendini yere atmış ha.
Kanka gitgide kötüleşiyor değil mi? Ben demiştim bu 6 milyon çok fena.
Burası bilgisayar odam. Çekimlerimi yapıyor. Burada da Mert'in yeri var. Yani bir internet kafe gibi bu ev aslında.
Evet.
Her bilgisayarda 3 monitör var. Yo-yo koleksiyonum var burada. Atması yapması zordur.
Nasıl tutuyorduk lan bunu? Özel bir tutuş şekli vardı sanki.
Çekemezsin ama zor.
Nasıl çekiyorsun? Ha?
Oo.
<laughs> Ne oldu lan öyle?
Küçükken oynardım.
Nasıl çekiyorsun?
<laughs> Orkun debeleniyor. Hayır hayır hayır, dur oğlum dur, onlar şey.
Enes'in böyle boş ne varsa hepsi hakkında bilgisi var bu arada.
Şu an ben aldığımda 100 liraydı. Bunlar şu an 2000 lira tanesi, biliyor musun?
Ne?
Ben aldığımda 100 liraydı bunlar. Ya evde çok acayip şeyler var. Bir sürü video çektiğimiz için. Bu ne mesela? Bu ne?
Bu ne için kullanılmış olabilir ya videoda?
Bilmiyorum, bu var evde duruyor, her yerde bir şey var. Genelde üst katta takılıyorum ben.
Bir şey diyeceğim. Burası yalnız 4 kattan fazla aşağıları sayınca değil mi?
Canım boş ver.
Balkonları sayınca 8 balkon falan var.
Bu evin metrekaresini ben hala merak ediyorum bu arada. <laughs> Son geldiğimde de merak ettim.
Babam ve ben. Burası da böyle.
Burayı da mı kullanmıyorsun? Buraya çıkıyor musun? Ne yapıyorsun mesela sabah çıkıp buraya güneşi mi selamlıyorsun?
Sabah çıkıyorum mesela. Çıplak oluyorum genelde sabah uyandığımda.
Çıplak mı oluyorsun?
Çıkıyorum buradan böyle.
Bütün Acarkent'e şov mu yapıyorsun çıplak?
Şöyle bir duruyorum. Şöyle poz veriyorum. Burası Amerika gibi ya. Alakasız, baksana şuraya.
Aa, burası çok enteresan bir yer gerçekten.
Burası Türkiye değil çünkü. Herkesin havuzu var. Her yer ağaç.
Hadi acı verelim ya, iyisin sen şu an.
<laughs> Ya bak ya.
Ya gene acılıyorlar beni ya. Kendi yatak odamda.
Ya bak.
Ha, sen buraya projeksiyon mu yansıtıyorsun?
Elif Naz ve Lütfü teşekkür ederim abone olduğunuz için.
Tavana yansıtıyorum.
Hoş geldiniz.
Böyle gece sineması yatıyorsun.
Aa, ilk defa tavan eğikliğinin kullanıldığını gördüm. Çok mantıklı hocam.
Ya hayır hayır,
Oo.
Gel gel.
6 milyon mu dur? Bir Mert'in bulmam lazım.
Altı altı. Bir şey yok oğlum Mert'te.
Mert!
<laughs>
Beni yedirip yolladınız abi. Ben aşağıda bayılıyordum. Kimse bana yardım
<laughs>
Gel gel.
etmedi.
Daha az koydum sana.
Hayır hayır. Oğlum bayılıyormuş ya da.
Ona çok koymuştum.
Bunu Tuğkan yiyip hastaneye gitmedi mi?
Hayır, bunu hiç Tuğkan yemedi. Tuğkan senin az önce yediğini yedi. Cantuğlar bütün ev bunu yedi.
Bu kadar yedi.
Evet. Daha bile az koydum şu an sana. Kanka direkt diline sür.
Tamam aldım aldım.
Geldi mi gerçekten ya?
Deniyorum böyle de hocam.
<laughs> Hayır, hayır, kilitlenme.
Şöyle kalıyorum.
Hayır, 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 sakin ol, derin nefes al.
Birisini öldürebilirsin bununla, biliyor musun?
Oğlum çok az koyuyoruz o yüzden işte.
Yiyorum.
Ye hadi.
Hepsini. Tamam, birazcık alacağım.
Hepsini yersin.
Hepsini alamam. Ya ne yapayım Orkun?
Taksit taksit yenik de tamam yeter, ver ver yeter.
Bir dişine falan yapıştırıyor. Direkt atsa ağzına.
Tuvaletim biraz mütevazı.
Gerçi o da sıkıntı ha.
Evdeki şu ana kadar hiçbir şey mütevazi değildi yani.
Her türlü sıkıntı lan bu.
Kanka bir tık büyükmüş sanki.
Ay bunun bu acının hilesi ne bu? Süt içmek mi? Ayran içmek mi? Ne bu? Böyle bir şey yok. Ekmek gerçi doğru. Ekmek kesiyor.
2-3 tane yani burayı internet kafe gibi tuvalet kafe yapsaydınız. 3 karşılıklı oraya, 3 karşılıklı <laughs> arkadaş ortamında.
Bu ne oğlum?
Tavan yüksekliğine bakar mısın tuvaletin?
Kanka güzel yapmışlar.
Tuvalet. Bir insanın
İhtişam.
ihtişam.
İhtişam. Gel.
Tuvaletinden belli olurmuş.
Yanıyor musun hala?
Kendimi kaybedeceğim. Ağzıma sabun sıkacağım.
<laughs> Mert iyi misin? Bak Enes de yedi.
Oğlum mideme oturmaya başlıyor şu an. Bir şey oturdu.
Dur 4 kişi alıyor mu? Alıyormuş gel.
Asansör.
Asansörde kalsak ölürüm burada var ya.
Ama çok acı değil mi?
Ya niye veriyorsun ki 6 milyon ya?
Bu yüzden teşekkür ederim abone olduğun için. Hoş geldin.
<laughs> Aa.
Hadi devam. Nereye indik biz şu an?
Neredeyiz?
Bir salon daha.
Burası da hobi alanı.
<laughs> Kanka her yer hobi alanı. Bir kere oynadın. Ayaz.
<laughs> Yani manken benden daha uzun ve daha iyi duruyor. Daha savaşçı gibi. Aa.
Ciddi misin? Şaka mı yapıyorsun şu an?
Niye şaka yapayım? Komik mi bu? Burada alakasız bir zırh var. Al giy.
Bunu geçen sen Minecraft videosunda kullandın evet.
Evet, evet. Sence oldu mu? <laughs>
Bence okey, her yerimi koruyor. Bu kadar dolapla 60 kişiye yemek hazırlarsınız ya.
Aa, hiç mutlu değilim.
Ben evi çok beğendim bu arada. <laughs> Ah, diyet yapıyor musun sen?
Evet.
Yağsız pirinç.
Bak diyetin üstündeki yerlerde hamburger satılıyor.
<laughs> Fast food.
<laughs> Bak tablolarım iyidir ama bak etrafta.
Bunları beğendim.
Yemin ediyorum çekilmez ha bu.
Bunlar şeye benziyor. Banksy. Banksy'nin şeyleri var ya. Allah'ın cahilleri, kimse bilmiyor mu Banksy?
Abi ev fırın değil işte onlar, bilmiyorum. Üçte birini bilmiyoruz. Bildiklerimizi kullanıyoruz.
Ne lan bunlar? Bu ne oğlum?
<laughs> Çok iyi.
Ben bugün ilk defa açtım bunu. Midem bulanıyor.
Bildiklerimizi kullanıyoruz. İşte bildik kullanıyoruz diyor.
Sakın, sakın başka şeyler düşün. Ekmek ye, bir şey. Kusarsan bütün boğazın, genzin, her yerin yanar, çok kötü olursun. Sakın kusma.
Ne?
Çocuğun
Gene mi geldi?
Hı.
Ne çabuk geldi lan.
Hızlılar.
Anne bak.
Ben
İyi misin?
Chat, yayın uzun
gittim bir daha şey yap.
Öteki tarafa gidip geldi mi?
sürecekse yemem lazım.
Boşalttım ama genizi falan.
Nasıl? Kustun mu?
Şey yap, yok kusmadım da ağzımla çalkaladım burnumu falan.
Ha. Peki bu kadar acı olacağını bekliyor muydun?
Ne? Var var kola.
Ben asla bekledim.
Değil mi? İşte anlatamıyoruz ki.
Aa, aa.
Gel Titanic yapalım, iyi gelir.
Hayır ya, eldivenle bir de ya, sapık gibi.
Kanka iyi misin?
Oğlum yanlışlıkla var ya bu acıyı bir gözüne falan sürdüğünü düşünsene.
Değilim.
Be.
Kör oldu.
Kör olur be. Kör olur bak, kör kör. Böyle bir şey yok ha.
Bir havuza atlasan iyi gelebilir.
Burası ön bahçe.
Allah korusun.
3 bahçemiz var. 4 de olabilir, bilmiyorum. Koşuyoruz, takılıyoruz. Burası ikinci bahçemiz.
Buraya hiç bastın mı?
Evet.
Ne yapıyorsun burada?
Burada karaoke yapıyoruz. Evet.
Gerçekten mi ya? <laughs> Ama yılda bir yapılıyor yani bu.
Evet.
Yılda bir kullanılıyor.
<laughs> Burası havuzumuz.
Kanka bak burayı plaj yap, kiraya ver.
Bistro da aldım bak. Tanesini 1000 liradan açacağım bu bistroların. Şişe açma zorunlu.
Oha.
Tamam güzel ya şey.
Dandik cin vereceğim onu.
1000 lira ne oğlum?
Dandik alkol.
Geçen bizden Çeşme'de kaç para istediler?
Bizde geçen 20 bin lira istediler.
20 bin lira istedi değil mi? Değil mi?
20 bin lira istedi.
Yaşandı bu. Tamam ben doğru hatırlıyormuşum. Şurada jacuzzi var. Oğlum bu ev nasıl temizleniyor?
Temizlenmiyor. <laughs> Bu jacuzzi işte videodan videoya 2 kere kullandım jacuzzi videolarında.
Abi böyle bir...
Bundan bak şu kadar dök at, bütün hepsi köpürüyor.
Vallahi.
Tamam, benim acım geçti arkadaşlar, iyiyim.
İyi vallahi.
Vücut sindirdi onu.
<clears throat> Bir şey diyeceğim. Ev maalesef daha bitmedi. Bu ne oğlum?
Burası da işte gelecekte yatırımlarımızı yapacağız.
Enes, içerinin üst katını restoran yapıyoruz. Burası restoranın alanı. Burası da plaj. Ayrı kiraya veriliyor. Bistro.
Taşınmadan yapalım bunu var ya.
Bari evin parasını çıkartalım.
Evin iki girişi var.
Ha alttaki girişi var değil mi?
Hızlı hızlı geçiyoruz çünkü ev büyük.
Oğlum bu nasıl bir villa lan?
Bitmiyor.
Hayır ben Enes'in villaya gittim de bu neyi böyle anasını satayım. Ben sadece bir kısmına baktım yani. Sadece o yukarıda bir tane şey var. Gösteririm birazdan gözükür sonra. Bir yer var oturulan. Orada bir oturuyorsun. Ben öyle 2 dakika seslenip kaçtım yani.
Kanka benim ev turum gerçekten 7 dakika falan sürdü.
Bu, böyle bir şey yok oğlum. Lan burada saklambaç oynarsın ya.
Evin sakinleri, balina. Burası 5.
Bendeki vizyona baksana. Böyle bir yerde saklambaç oynar.
bahçemiz.
Ya oğlum içimizde var, içimizde.
6. bahçe.
Bu evde en çok kullanılan yer burası herhalde değil mi?
İçimizde.
Evet. <laughs> Burayı ısıtmak için soba almışım, baksana düşünecek. Kışın da burayı kullanmak için 4 sobamız var.
Kaç yıldır spor yapmıyorum oğlum. 10 kilo mu kaç kilo mu 20'ymiş. Parmaklarım sakat, tutamıyorum oğlum.
Bak bu çok iyi.
Paraşütten düştüm, sürüklendim yerde, kestim elimi.
Ya Orkun'la yarışmamız gerek yok. Orkun ölecek zaten bir gün.
Evet ben kesin öleceğim, hiçbir şey yapmana gerek yok.
Mirasını bana bırakmasını istiyorum, kanalın yarısını.
<laughs> Tamam tam ölmeden
Tek yani benim istediğim, hayal ettiğim evde böyle bir etrafını bak şöyle mouse'la çiziyorum. Tamam bak şöyle etrafını kapatacağız. Tamam mı? Kale gibi. Surlar biraz yüksek olacak. Ondan sonra evin içinde böyle bir tane spor salonu. Bir de hayvanlarıma atabileceğim böyle 20-30 tane hayvan atabileceğim bir bahçe. Bir de bir bilgisayar falan olsun yeter.
kanal şifremi ilk sana
Havuzluyu da böyle ben havuzu şey alırım. Şişme havuzu alırım kardeşim. 1,5-2 milyar alınıyor böyle büyük orijinal. Atlıyorsun falan. Bitince geri söndür. Bahçeye dağıt. Kafa.
söyleyeceğim, tamam mı?
Ve son olarak bir bahçemiz daha var.
Böyle bu evin fiyatı ne kadardır? 40-50 milyon var mı? Çok fazla söyledim.
20 Vardır.
20 milyon falan var ha. Bence daha fazla.
Yeter artık.
Kaçıncı bahçe olduğunu unuttum.
Oğlum benim hayalim o.
Bir şey diyeceğim.
Bir sürü hayvanla, bir sürü alacağım hayvan.
Tabut var 3 tane, bak şuna bak,
Niye?
Evet.
görüntüye bak.
Niye tabut var lan? Prop olarak mı bunlar yoksa?
Biz böyle bir YouTuber'ız. Her şey var bizde.
Hayır, eve geldiğinde var mıydı bunlar?
Yoktu.
Ha iyi bari. Ama burayı gerçekten hani doldurmak için 15 çocuklu bir aile falan olman lazım herhalde.
Ya zaten evde 10 kişi yaşıyoruz.
İyisin.
Değilim, bilmiyorum. Acı geliyor arada ama.
Böyle bir kafanda geçmeyen bir güzellik var mı?
Kafamda şu var, bir mutsuzum. Durduğum yerde kötü hissediyorum yani.
Ben de ne zaman birine acıya düşsem ben de kendimi kötü hissediyorum. Ama iyisin şu an değil mi yani? Genel olarak iyisin.
İyiyim inşallah, bir gittikten sonra
11 milyon bu.
Yaklaşık.
bir şey olmaz.
Yok aman olursa ara, ben hemen gelirim. Hadi görüşürüz.
Değildir ya, bence çok daha fazladır.
İyi hadi.
Ben geleceğim sana, bekle, bunun öcünü alacağım.
İyi hadi.
<laughs>
Bu acı başka acı.
Sen mi?
Çıkacak bir şey de değilmiş.
Yandım oğlum ya.
Titriyor oğlum adam.
Peki.
Evet, uzun zamandır beklenen isim geldi. Kendi müzisyen Kemal'in evinin önündeyiz. Daha önce gelmiştik. Tam yan evi, Egoist Pati'nin evi, ona gelmiştik ama Kemal uyuyordu, uyandırmaya kıyamamıştık. Şu an Kemal, arkadaşları ve babası Mehmet amcanın acı yedireceğiz. <laughs> Bakalım neler olacak. Bu arada dükkanın önündeyiz şu anda. Bak bu Mehmet amcanın arabası. Bu dünya güzeli, bu da Kemal'in henüz piyasada görülmemiş 5 kasa BMW'si var. Bunu da M5 yapıyorlarmış. Birazcık mıncıklarız, buna da acı yediririz biraz. Motoruna acı koyunca arabalar bozulur. Bozulur <laughs> bence. Bu arada şöyle de bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Biz katıl üyeliğini yakın zamanda aktive ettik. Bizlere destek olmak, kardeşim ne güzel video çekiyorsunuz, böyle güzel videolar çekmeye devam edin diyorsanız eğer katıldan üye olup bizleri destekleyebilirsiniz. Biliyorsunuz her video için çok uğraşıyoruz. Uğraşmaya da devam edeceğiz. Kemal gel arabanı mıncıklayalım Kemal. Şimdi kapıdan girerken acı vereceğiz ya, ondan kapıdan girmiyor. Kemal ne yapıyorsun?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
İyi gel önce arabanı mıncıklayalım gel. Kankacığım hayırlı olsun. Bakayım enektarı nasıl bunun?
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
O Harman Kardonlu hem de. Bir ara gaz ver. Of. Bu Orkun'un acıları olarak piyasada marketlerde satılmaya başlayacak. Bunu kendimiz yaptık.
Şaka yapıyorsun.
Hoppa, kolay gelsin. Birazdan Kemal'i kaybedeceğiz. Bu kafası çabuk gelen, güzel yakan ama diğerleri kadar yakmayan bir acımız. Bunu yemeyi başarırsan 6 milyona da geçeriz. Şu an Kemal'den arabayı alsam alırım ha.
Aa, bu ne? <laughs>
Kanka gel eve girelim biz. Boş ver arabayı. Senden baksan yok oldu olmadı.
Oğlum
Nasıl?
Bu acı başka acı. Böyle bir şey yok.
<laughs>
Kendimiz kaynatarak yaptık bunu yani.
Eyvallah.
Neden ya?
Su çıkarmıyorduk değil mi? Bende alışkanlık olmuş abi. Şu ne kırmızı?
Alarm oğlum, basma alarmı.
Çalmıyor.
Şeyi gönderiyor.
Neye gönderiyor? Nereye gönderiyor?
Güvenliğe gönderiyor.
İyi misin?
Ne oluyor oğlum, bu ne? <laughs> Yutmamam mı lazımdı acaba?
Yok kankacığım yutacaksın.
Ya ey sizin gezin.
Hep böyle oluyor ama yeter ya. Ben evini çok beğendim. Şimdi Pati'nin eviyle birebir aynı ev. Yani bir tek sende asansör var, onda tırmanma duvarı var. Ama ben iç mimariyi daha çok beğendim.
Teşekkür ediyorum.
Bunu birine yaptırdın mı sen mi? Kendin mi?
Belli başlı şeyler yapılıydı bayağı bir. Geri kalan eşyalar da benim böyle.
Oğlum ben bu adam böyle
Kiramız ne kadar?
Kira 20 binlerde olması lazım.
konuştuğunu ilk defa görüyorum ha. Sesi falan değişmiş kardeş.
Oh!
Burada bir balkonunuz var. Burası stüdyolardan bir tanesi. <laughs> Ama bak bu geçiyor şimdi.
Bu ne oğlum?
Yavaş yavaş geçiyor, sonra 6 milyon vereceğiz sana. Yok sana 6 milyon vermem ben sana kıyamam.
Adamın sesi eyvallah abim.
Akıyor şu an her yerimden her şey akıyor.
Adamın sesi böyle değil ha bu arada.
Güzelmiş ya, ben bununla devam ederim hayatıma. Kaç saat yayın yapıyorsun şu an? Dün açtın mı yayın mesela?
Dün değil önceki gün açtım. 6'şer saat minimum.
Çok zor ya. Yayın işi çok zor. Nasıl yapıyorsunuz hala anlamıyorum.
Böyle bir şey yok ya.
Artıyor mu azalıyor mu?
Artıyor.
Baksana adama güzel şekilli yapmışlar.
Burası misafir odası, depo.
Nasıl geçmeye başladı mı? Adam yapıyorsunuz hala anlamıyorum.
Bir odasına bakabilir miyim?
Böyle bir şey yok ya.
Artıyor mu azalıyor mu?
Arka plan biraz karartıcı ama ışıkla falan güzeldir.
Artıyor.
Baksana adama güzel şekilli yapmışlar.
Burası misafir odası, depo.
Nasıl geçmeye başladı mı biraz?
Geçmiyor.
Bir şey diyeceğim, çok güzel dayandın ha. Mesela bak Tuğkan bunda yok oldu.
Harbi mi? Burası salonum.
Abi çok güzel yapmışsın ya gerçekten.
Eyvallah. Burada işte PlayStation 1'den 5'e kadar var.
Kaç tane 4 var?
4 2 tane var. Bir Pro, bir normal var. Bir var.
Ama bu yeni bir.
Yeni bir.
CD takmıyorsun ama buna.
Yok içinde.
Ha içinde oyunlarla mı geliyor? Ne var içinde? Crash var. Kafa uyuştu mu böyle bir uyuşma?
Evet uyuştu.
Kafan güzel değil mi şu an?
Evet. İlk GTA bile var onda. O çok keyifli.
Hadi be. Tam böyle bir fun house olmuş yani. Guitar Hero var mesela. Yani Guitar Hero'yu günümüzün gençleri bilir mi? PlayStation 2'de oynuyorduk. Bu dev keyifliydi.
Nerede o Van Halen'lar, Metallica'lar şimdi?
Hiç oynamadım.
İşte.
Kim bilecek baba şimdi?
Abi Through the Fire and Flames vardı, hatırlıyor musun onu?
Cannibal PM teşekkür ederim abone olduğun için. Bir sürü teşekkür abone olduğun için.
Diye çalıyordun, çok zordu.
Gitar geçmişi var mı sende?
Hoş geldiniz.
Var. Gitar geçmişi de var ama işte liseden kaldığı için şu an çok mıncıklamama taraftarıyım.
Ha, evde her yerde bir enstrüman çıkabilir bu arada. Mutfak.
<laughs> Allah.
Ha, bizimkiler oturuyor burada.
Gel gel. Katliam. Ne güzel oldu, gel gel. Serengeti ormanlarında Kemal'in arkadaşları Çağrı, Cem ve babası Mehmet amca çok tatlı oturmaktaydılar. Başlarına geleceklerden habersizdiler. Bak ne güzel oturuyorlar. Ne güzel bir bahçe keyfi, havuz keyfi. Bak şimdi
Abi odanın kliması açık mı? Açsana onu ya. Ben bir sıcak aldım.
5 dakika sonra ne olacak?
Vallahi.
Merhaba, nasılsın? <laughs> Sen bunu dikiyordun kafaya falan Cem, öyle bir şeyler hatırlıyorum.
Dikerim gibi geliyor bana hala.
Şimdi senin acıyla aran iyi diye Kemal'den bir tık fazla veriyorum sana Kemal'e verdiğimden. Allah eline damladı onu. Aa, sakın elini gözüne yüzüne hiçbir yerine sürme, yok olursun. Sakın hiçbir yerine sürme onu bak. Islak mendil getirin bu çocuğa.
Ya 10 milyonu yok mu bunun ya? Ya o az ya.
Abi bana çok veriyorsun ama bak bana dokunuyor biliyor musun?
Gel gel, yok herkes aynı verdim. Herkes aynı verdim, gel gel. Cem'e dönelim. Cem yok oldu. Mehmet amca sen nasılsın? Tahmininden acı çıktı değil mi? Bir onu kabul ederek başlayabiliriz. İlk geldik 5 dakika anlatıyorum. Cem'e dedi ki bana hiçbir şey olmaz. Ağzıma dök dedi, hiçbir şey olmaz. Mehmet amca sen ne diyorsun?
<clears throat> Bu ne ya? Ulan ben ağzımla yerdim.
Çıkarırdım ama bu <clears throat> çıkacak bir şey de değilmiş.
Bak dedim değil mi? Beklediğin gibi çıkmadı.
Göremiyorum ki şu an, benim gözler kapandı. Gözlerim kapandı.
Şu an 4'e 1 Amerikan güreşi yapsam kazanırım bence yani hani şununla da.
Yandım oğlum, yandım.
Herkes koşuyor. Bir de bu daha giriş seviyemiz ya.
Ben bayağı şov yaparım diyordum ya.
Yok geçiyor artık. Artık geçiyor evet.
Bana bir şey yok mu?
Bunun ucuz orta pahalı falan yok muydu Orkun'um? Gözünü seveyim ya.
Mehmet amcayı kaybettik bu arada.
Ucuz orta pahalı.
Ne zaman geçiyor?
15 dakika. <laughs> Sen bunu ki yeni kesmiş olamazsın ya.
Acıyı domates keser. Başka bir şey kesmez.
<laughs> Biri diyor domates keser, biri diyor vişne suyu keser. Kesmiyor hiçbir şey bunu.
Salya sümük kaldım ya, yemin ediyorum var ya.
Geçti mi? 6 milyon vereyim mi?
Ben yerim.
<laughs>
Harbi şu an geçti mi sende? Ya bu nasıl bir adam ya?
Bayılıyorum Mehmet amca. Ben yerim.
Nasıl geçti?
Cem gitme gitme, 6 milyon var. Senin çocuğu iyi dayandı ya. Hiç acı yemeyen biri için çok iyi dayandı bence.
Oğlum adam çöktü lan.
İyi misiniz?
Çok acıyor ama iyiyim yani. Bayağı acıyor. Burnum falan tutamıyorum yani.
Köye gittik abi bu yaz. Ama nasıl bir trafik var var ya, İstanbul trafiğini görmen lazım. 16 saat sürer mi ya bu yol? Yani
Kimler 6 milyon istiyor?
Ben daha kendime gelemedim.
Şu kadar yeter.
Allah Allah. Ben bunu bir emcikleyeyim.
Sakın parmağını dokunma. Emcükleyin.
Çok kral adam bu arada.
Bunun kafası biraz geç ki. Allah senin piercingin varmış. Yakar mı acaba? Sen onu yut direkt. Sen onu yut, oraya gelmesin o.
Bu yakmıyor.
Bu başta yakmıyor. Mehmet amcım gelen bir şey var mı?
Yok yok tamamdır abi yok.
Şu an daha yok.
Tamam gelecek.
Sonradan geliyor.
Sonradan geliyor bu.
Ben 2 dakika sonra görmek istiyorum ona göre.
Abi
Hiçbir şey yok. Yiyin gidin.
Allah Allah.
He.
Ben Mehmet amcayı kendi babam olarak alabilir miyim? Götüreyim. <laughs> Götüreyim ya. Benim babam olarak doğmuş adam sanki. Çok iyi. Cem sana gelen giden var mı? Çünkü geliyor mu bir şey? Oo, o Gaviscon'la banyo yaptı.
Adam var ya.
Ondan yanmıyor orada. O Gaviscon'u dikti dikti banyo.
Ya sen var ya.
<laughs> Çağır denemek ister misin?
ben sade alayım ya.
Sade.
Sade derken acısız alayım yani. Burada
Cem iyi misin?
Yemeyin yemeyin bunu.
bayılırım, bela olurum başıma.
Yemeyin diyor.
Aa geldi diyor. Bir dakika, şaka maka kafa geldi diyor. Dur.
<laughs>
Ama 60 yaşında adam ha, yemin ediyorum bak.
Ayran verin, ayran.
Ayran
<laughs>
Gaviscon verin, dur Gaviscon verin. Sen kaç kapak içtin şurup?
Titriyor oğlum adam.
Titriyor adam, ne oluyor?
Hemen Gaviscon verelim sana. Dur dur Gaviscon verelim. Derin nefes al, sakin.
Kafandan dök, kafandan, sütü kafandan dök. Heh. O ne yapıyor? <laughs>
Allah belanı vermesin kanka. İlk videomuz böyle mi olacaktı ya?
Böyle bir acı yok ya. Ben babamdan tokat yemedim ya. Böyle bir acı yok ya.
Derin nefes al. Abi ağzını açık tut. Ağzında tut biraz onu.
Tamam.
Derin nefes al. Cem derin nefes.
Geldim geldim.
Söndür, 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 söndür.
Çok iyi lan burası.
Derin nefes al. Abi ağzını açık tut. Ağzında tut biraz onu.
Tamam.
Derin nefes al. Cem derin nefes.
Geldim geldim.
Söndür, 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 söndür. Lan piç.
Ne yapıyor?
Lan ben 500'lük yedim, 500'lük. Allah senin belanı vermesin ya.
Abi hayatımda Allah belamı versin daha sürreal bir ortamda bulunmadım. Sen niye yangın söndürücü sıkıyorsun adama?
Süt geliyor.
Oğlum niye adamın ağzına yangın söndürücü sıkıyorsun ya?
Abi yanıyorum deyince ben de panik yaptım.
Ya öyle mi yanıyorum dedi oğlum adam.
Mehmet amca iyi mi? Mehmet amca iyi misin?
Sigara içiyor oğlum adam.
Oturdu sigara yak. Abi ben hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor burada? Bak 50 kişinin evine gitmişimdir.
Nasıl bir ortam ya?
İlk defa bu kadar sürreal bir şey yaşadık yani hani. Thrash metal mi yapacağız?
Şu an harbiden sesim açıldı.
<laughs> Gözlere bak.
Brutal atayım mı? Ya bu geri zekalı.
At brutal at.
Harbiden geri zekalı çünkü.
Sen dedin ya iyiyim bir şeyim yok bilmem ne. İki acıda da aynı şeyi yaptın. Şişenin yarısını dikmişsin kafaya.
Ama karın ağrıyor.
Hadi bir brutal alalım hocamdan.
Açıldı oğlum. Vallahi sesim açıldı bak.
Başımı sallıyorum şu an.
Buyurun.
Gitardaki en basiclerden bir tanesi. Ya diyorlar anne. Kalk.
Oğlum açıldım lan.
Çok iyi açıldı oğlum. Devam devam.
Acıdan kafayı yemişler ha bu arada. Süleyman teşekkür ederim abone olduğun için, hoş geldin bro.
Böyle mi yaptım?
Yo yo. Aynı şarkı. Kafayı yemişler ya.
Önceden de böyle güzel. Engin Ekin geliyor.
Yemin ediyorum.
Kaçırmayın acılı ev
Yemin ediyorum kafayı yemişler artık böyle. Böyle bir değişik bir olay, değişik bir mantık yoktur bu arada. Bir saniye arkadaşlar.